Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son olarak yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Geçiyoruz. Hayır efendim, geçiyoruz.
Son
Coca-Cola espuma.
Mil pimientos picantes.
3, 2, 1, go!
Mango.
Mango, mango, mango.